Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biz Dönüş teyzemize geldik şimdi.
Du, what? What? Oh.
Yarın yolcuyuz. Bugün son günümüz diye arkadaşlar toplanalım dedik.
Bak. Bak.
Şimdi oğluşlarım Cenga oynuyorlar.
Aa.
Bu da apar- apartmanımızın büyük oğluşu. İsmi Resul. Abisi şimdi sen ne yapıyorsun?
Ev.
Cenga mı öğretiyorsun kardeşlerine?
Evet. Bak. Bak. Bu. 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 Buf. Ne oldu? Buf.
Resul abisi biz gidiyoruz biliyor musun?
Evet.
Özleyecek misin kardeşlerini?
Tabii ki de.
Sen de gidecekmişsin ama.
Hı hı. Ama bizim daha var.
Evet. Biz döndüğümüzde siz bir hafta sonra geleceksiniz, değil mi?
Galiba.
Bakalım bugünkü son görüşmemiz.
U.
Bir dahaki görüşmemizde bakalım Resul abisi çocukların gelişiminde nasıl bir değişiklik olduğunu anlayacak ve bize iletecek.
U. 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 Du. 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 Du.
E- Eymen. Ama anneciğim atma, tamam mı?
Yok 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 yok.
Hadi bakalım bay bay yapın şimdi.
Hadi.
Bay bay yapın oğlum.
Çık.
Abiyle bay bay yapın.
Egemen. Egemen.
Kapatıyoruz artık.
Cu.
E- Egemen. Bay bay Eymen. Bay bay.